Arkadaşlar Antalya'da gezmeye devam ediyoruz. Köprülü Kanyon tarafındayız. Şurada mükemmel bir manzara gördük ve motorlarımızı çektik. Şimdi gidiyoruz, size manzarayı göstereceğim. Hatta şimdi buradan başladı bile manzara. Gerçekten muhteşem. Suyun rengine bakın.
Benim şarjım az da şunlar çekin de ben sizden alırım tekrar.
Harika diyebilirim. Mesela şuraya bakın bir arkadaşlar. Burada bir köprü var. Tarihi bir köprü. Evet, şimdi yeni maceralar için tekrar yola çıkıyoruz. Manzaraya doyamadık gerçekten. O kadar güzel bir manzara var ki. Bizler burada manzarayı izliyoruz arkadaşlar. Bayağı bir yüksek. Ayrıca çok yaklaşırsanız tehlikeli diyebilirim. Şöyle göstereyim. Lütfen bir atlat. Mehmet abi serinlik istiyor herhalde. <laughs> Evet.
Ani hapşırma falan
Şimdi e, yavaş yavaş dönüyoruz arkadaşlar. Yol boyunca güzel manzaraları sizlere göstereceğim tekrar.
Hı hı.
Ergin abi nasılsın?
Harika kardeşim. Senden ne haber?
Biz de iyiyiz valla. Mükemmel gözüküyorsunuz.
Nasıl güzellik?
<laughs>
Harikasın kardeşim.
Benim menüm nerede? Menüm nerede benim?
Benim nerede orada?
Gel bakalım bir. Menü? Sağ kol bugünkü menüm. <laughs>
Gibi kaçtı. <laughs> Görüşürüz kardeşim.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
İnanç Bey görüşürüz.
Nasılsın?
İyiyim canım.
Beğendin mi manzaraları?
Muhteşem.
Nasıl manzaralar, güzel mi?
Harika harika. Diyecek kelime yok.
Evet. Evet, gerçekten mükemmel. Şuna bakın, şuradan bir su kaynıyor kayaların arasından. Evet, biraz korkunç bir görüntü. <laughs> Atlayabilirsin. Aman abi. <laughs> Yapma, seni seviyoruz, yapma. Abi yapma, gözünü seveyim, ayağım ayak. Ya hapşuruğum falan gelir.
Rüzgar, hadi çek.